Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Tekin 4. bölümündeyiz.
Evet arkadaşlar.
Ve yanımda yine kuzenimle kardeşim var.
Evet.
Selamun aleyküm.
Bak aleykümselam abiciğim.
Ne yapacağız bugün? Arkadaşlar buraya
Arkadaşlar ben eşyalarımı kaybetmiştim son bölümde. Şu anda onları aramaya gidiyorum yani. Video giriş yapamadım, özür dilerim.
Ben?
Ha.
Ne iş?
Arkadaşlar eşyalarımı bulabilir miyim hiç bilmiyorum.
Ben senin madeniyim, dur dur. Bir yerde sen çekil.
arkadaşlar hatırlarsanız en son madene daldığımızda lapistir, demirdir falan
Eşyalarım yok.
Benim eşyalarımı bulmadın değil mi Steve?
bulduk.
Yok yok. Onlar yok, kaybolmuştur.
Arkadaşlar Steve diyorum ya. Ağzımdan kaçıyor.
Tam diye bir şey olmaz da.
Kazmaları alalım, çubukları alalım.
Yok.
Allah.
Bunu aldım.
Ha, arkadaşlar bulabilir miyim ki eşyalarımı?
Yatağım yok.
Sizce?
Ha, dur yatak yapacağız, doğru.
Yatak da yapmadın.
Bunu at. Yok yani yatağım var normalde.
Bir de.
Madene dalacağım ya.
Evet, tamam. Ben madeni aldım ve yatak. Oh, zombi korktum.
Mete bana taş kazma verebilir misin bir tane?
Ben de bir tane var ya.
Odun hiç yok mu?
Yok. Ben zaten odunun sıkıntısı çekiyorum.
Tamam.
Bizim
Green the purple.
Arkadaşlar.
sizin kaç demiriniz var?
Benim bir sürü vardı.
Yatabilir misiniz?
Altıma yapıyorum ya.
Yatabilir misiniz?
Ha! Ölüyordum.
Yatamayız.
Ölüyordum.
O zaman bir çık gir yapsan.
Ölüyordum.
Çıksan ben yatayım.
Oğlum. Zombi bana vurdu. Lan üstüne düşüyordum.
Bu arada burada full zombi köylü var. Bak seni görüyorum şu anda.
Evet. Oğlum zombi köylü bana bir vurdu. Seni yaptım. Şuraya düştüm bak, tam şuraya.
Ya ama ya.
Arkadaşlar baskın yiyor. Heh.
Baskından dolayı değil, yanlışlıkla düğme yaptım.
Bak dur. Bak dur.
Onu bücürden yiyormuşum lan.
Lan dur. Ben yolu çekeyim. Al çektim yolu. Ben çıkacağım Samet buradan da. Onu nasıl yolu unuttum ben çıkmayı. Sen hatırlıyor musun? Tam biz burada sonsuza denk kaldık. Yok yok ben biliyorum ya.
Ya ben ölürüm ki istesem.
Aa altın.
Neyse bize ağaç.
Demir. Demir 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 demir.
Arkadaşlar ben eşyalarımı buluyorum.
Ne
Hayır, okçu tarafından öleceğim, yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Geliyorum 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 geliyorum. Geri kaç. Gözlerine gözlerine. Geldim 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 geldim.
O ne be?
6'ya 6 yeter bana.
Arkadaşlar eşyalarım kaybolmuş herhalde.
Evet, burada öldüm.
Madene gidelim. Haydi bakayım.
Green the purple. Green the purple.
İkinci dakikadayız.
Ne ara ikinci dakika oldu lan?
Arkadaşlar benim ölmem lazım.
Arkadaşlar bu bölüm bilerek madene daldım. Çünkü hem demir ihtiyacımızdan hem elmas arayacağım. Birkaç
Lan
Arkadaşlar benim için bu
sıkıntımız var.
dur dur.
kadardı. Bir daha video falan çekmiyorum ben.
Hareket ettiremiyorum ya.
Nasıl ya?
Sandıklara bir şey koymamışız.
Eşyalarım var. Arkadaşlar ölüyorum.
O zaman
Yok. Şimdi odun kazacağım. Azıcık kazacağım.
Yok artık ben geri döneceğim sana diyorum.
Arkadaşlar bana çok şey lazım.
Abi bu arada ben senin adını görüyorum. Nasıl görüyorum?
yakınındayım.
Ben girmem.
Hep ben lavın
Aa benim buralarda. Hocam buralar.
onu.
Mert'in nereye gider misin?
Benim madenime girmeyin abi ya.
Ben kendi madenim.
Arkadaşlar benim madenime giriyorlar.
Ben kendi madenimdeyim.
Mete çık benim madenimden.
Tamam. O mesela bir şey yapamıyorum. Dur bir.
Green the purple.
Bir sürü demir buldum oradan.
Tamam dur bir dur.
Arkadaşlar bizim evlerimiz lazım. Kaan, senin evine girebilir miyim?
Neden?
İşte.
Neden merak ettim.
Oğlum hiçbir şeyim yok.
Abi çıkış yolunu hatırlıyor musun?
Kömür alabilir miyim?
Abi çıkış yolunu hatırlıyor musun?
Evet. Benim madenimden direkt çık.
Tamam. Tamam ben şimdi madene gireyim. Ama sen Mert'in madene girmiyorum.
Üst.
Ben bir daha girmeyeceğim.
Mete siz de önceki tekte arkadaşlar diyorlardı bana.
Ne?
Benim madenime girmeyin, benim madenime girmeyin diye.
Tamam girmiyorum, çıkıyorum.
Şimdi bana trip atıyorlar ya.
Bakalım bulabilecek miyiz bir elmas?
Bu arada senin kapın kapalı ha. Kaan. Kapattım.
Lan korkuyorum. Ben de böyle giderken elmas buluyorsun düşünsene.
Zahmet galiba senin madene çık.
Hayır.
Bak oradan geri dönüyorum.
Hayır ama benim madenime girmiyor işte. İlk ben buldum orayı.
Ben gelirim abi meşale.
Ondan sonra siz diyordunuz. Benim madenime girmeyin.
Ben o madene gitmiyorum ki.
Abi benim adımı doğru kazabilir misin?
Kazamam.
Geliyorum. İşte geldim dostum.
Abi dur abi. Abi dur abi abi dur.
Hayır, creeper, creeper, creeper. Creeper, creeper.
Abi üstündeyim.
Tamam.
Patla.
Mete gel.
Tamam.
Buradan.
Gel gel.
Yardıma gelemezsiniz.
Bak Mete gel. Bu yoldan sola. Bak orada merdiven var.
Arkadaşlar bunlar
Nerede?
Oradan çıkışacağım.
grup kurdular kesin değil mi?
Evet tamam. O lav var.
Arkadaşlar bana şimdi grup kurdular birbirleri.
Ama ne toprak ya.
Abi dur ben bir yere bakacağım ya.
Restonda çık.
Ben ya kapatma.
Demir çağına geçiyorum tekrardan.
Yuhuu. Adamım be adamım. Geri dönüş çok büyük olacak bu çocuğun. Hissedebiliyorum.
Evet. Hisset.
Hisset babacığım. Ben diyorum da.
Hissetti.
Aa.
Ay, hiç kimsenin haberi yok ben elmas.
Yalancı arkadaşlar yani.
Benim ayakkabım kırılmış.
Ben bir yere daha bakacağım.
Hadi elmas, hadi elmas, hadi elmas, hadi elmas.
Allah.
Çıkacak, çıkacak.
Değil.
Hadi elmas, hadi elmas, hadi elmas, hadi elmas, hadi elmas.
Arkadaşlar eşyalarımı kaybettiğim yeri buldum.
Artık kafam şişti.
Arkadaşlar bir dakika. Tamam şimdi söyle. Burayı nasıl kıracağım ya?
Arkadaşlar tekrardan nasıl desem eşyalarımı bulduğum yeri buldum. Ama eşyalarımı bulamadım. Kaybolmuş herhalde.
Dedim ben sana.
Green the purple.
Green purple. Her şey diyecek.
Green the purple.
Az kalsın demir kullanıyordu.
Arkadaşlar ölebilir miyim ben burada? Ölmem değil mi? Ölmeyeyim inşallah.
Kendi kendine konuşuyorsun. Arkadaşlar galiba kuzenim de kendine hesap açacak. Yani YouTube'a.
Ya açabilirim. Belki.
Ama açarsa ben eğlenceli olur.
Ya inşallah. Arkadaşlar ama ben diyelim ki bir tane Simmod diye bir kanal var biliyorsanız tabi.
Hı.
Onun gibi videolar yapabilirim. Diyelim ki öyle futbol videoları nasıl desem. Hayır hayır git git git. Arkadaşlar öleceğim. Ya da oyun videoları çekeceğim. İkisinden birisi. Hoş da.
Ben hepsini çek ya. Oyun çek, oyun çek bir şey.
Hadi bir elmas ya. Bu bölüm elmas çıkarsa çok güzel olacak. Videonun başında ekiple Minecraft elmas buldum.
Arkadaşlar başlık yapmak için. Evet başlık yapmak için. Nasıl? Ben nereden düştüm be buraya? Tövbe tövbe. Arkadaşlar ben kayboldum.
Ben elmas bulurum hadi. Hadi Mete. Yaparsın. Yaparsın.
Arkadaşlar güzel yol açtım değil mi?
Ya çok lavın etraflarını kazıyorum. Elmas için.
Arkadaşlar.
O değil. Bakıyorum taşlar katman kayası gibi gözüküyor karanlıkta.
Tabii.
Hadi video başlığı çıkartalım bari.
Ya da ben bulayım, sen benimkinden çal.
Öyle olmuyor.
Kardeşimin elmaslarını çaldı.
Arkadaşlar ben biraz arayayım, siz sıkılmayın.
Şok.
Wow.
Ben hemen arayıp geliyorum. Arkadaşlar altın buldum. Kazarak.
Ama elması bulamadı.
Evet, az önce demir buldum. Bakalım.
Bak arkadaşlar game mode'dan almadı. Bak şahidiyim.
Ama daha bulamadı ki, yeni game olmadı.
Hayır öyle altın, demiri falan.
Altın buldum.
He.
Öyle alamazdı.
Onlar da ben de şahit.
Alırım ki demirim.
Bu arada sabah olmuş.
Demirim var yanımda.
Çok yaşa.
Size göre ben. Arkadaşlar bu arada benim hiç etim yok. Ah, bir de açım. Bir de iki kalp.
Çubuğum yok mu ya?
Bismillah, bir buçuk kalp hem de.
Creeper, peace creeper, peace creeper, peace creeper,
Arkadaşlar ben ormanlara geldim ya.
Ben al şunu.
peace creeper.
Arkadaşlar bizim evler nerede?
Haydi. Tekin ilk altını ben buldum. Hayırlı uğurlu olsun.
Yo ben de buldum ama kazamadım işte.
Ben de buldum. Allah Allah.
Arkadaşlar bana
Arkadaşlar en zengin bendim ama en fakir oldum şimdi.
zenginler fakire dönüştü. Fakirler zengine dönüştü yavru.
Oğlum senin en fakir bendim, en zengin ben olmuşsun. O ciddi.
En zengin bendim çünkü demirlerim falan bayağı demirim vardı da yani.
En fakir de bendim.
Evet bunu işte.
Ben de şu anlık zenginliğe doğru gidiyorum.
Bu arada benim bir tek şeyim var.
Bu arada birinize et alabilir miyim?
Demirim. Ben bayağı uzaktayım.
Hayır, öyle fırınıza falan varsa.
Benim yok.
Benim hiç yok. Ama ya ben böyle işim.
Yürüyemiyorum ya.
Ulan ya kırdığım yerden keşke elmas çıkaydı.
Doğru.
Kaan şu etlerden bir şunu alabilir miyim şu beşte?
Hayır.
Sonra sana öderim.
Hayır.
Tamam.
Oğlum ben kömürden ne kazma yapacağım?
Evet. Bak elma çıkacak diye hissediyorum ya. Duygularımı şey yapıyorum.
Arkadaşlar ben de tahtadan kazma yapıyorum.
Bir tek 8 tane bu demirim var.
4 vuruyor ya. Tahtadan kazmayla yetinmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Challenge. Tahtadan kadın yetinci.
Zenginler fakir, fakirler zengin oldu yavrum. Oraya 12. dakikaya varmış.
Arkadaşlar bu arada öyle bir <laughs> söz yok. Kafasından uyduruyor.
Ben uydurdum.
Bak ben bir lol düşersem kafayı yerim.
Ya bir elmas ya. Videonun başını yapacağız.
Bunun bize bir elmas ver.
Git lan. Demir kılıçla saldıracağım. Hadi gelin lan.
Acılara giriyorum, korkmuyorum.
Arkadaşlar çok kötü bir yerde doğduk ya. Her yerimiz kapalı olmaz.
Ama ben evimi farklı bir yere yapacağım. Yani artık sizden ayrılacağım.
Ben de öyle yapacağım.
Maalesef.
Ha, su geldi lan.
Aslında ben bir yer bulmam çok iyi.
Ya da arkadaşlar birlikte, üçümüz birlikte taşınsak mı diyorum.
Bence olur.
Hayır, bu videoda değil. Arkadaşlar bu arada benim için bu son video olabilir.
Ne alaka lan? İki dakika eşyalarını kaybetmişsin.
Hayır gidiyor.
Ha? Ha. Doğru.
Yani o yüzden benim için son video olabilir. Ama belki diyelim ki arkadaşlar
Ama olmaz ya. Bayramda geri geleceğiz ne olsun.
bir yere gidecekler. Ama
Elmas! Yemin ederim koyma.
Oha!
Bak videodan izleyin, başından beri buradaymış.
ooo.
Ben bunu ne diye olarak gördüm biliyor musun?
Arkadaşlar.
Böyle gördüm.
Gidiyorum.
Sen gerçi kadar ben aldım ki elmasları.
Madene. Aa, iki tane.
Hocam ya. İyi ki nasıl?
Ben olsam kılıç yapardım.
Ben kılıç yap.
Sadece iki tane mi buldu?
Evet de.
Oğlum kazık yedim.
Vallahi ya kazık evet de kötü biraz.
Kazık yedim.
Arkadaşlar mesela ben kendim koysam 4'ten fazla koyardım. Ama bak kendim koymadım.
Ben kendisi koydum.
Ben onu diorit diye gördüm biliyor musun? Veya andezit.
Andrazit.
Keşke koydum.
O arkadaşlar.
Öyle gördüm. Şans eseri. Ananı. Lan öleceğim.
<laughs> Arkadaşlar ölürsene gülerim.
Yok yok yok.
Arkadaşlar ölüyor mu?
Ya hocam ya.
Arkadaşlar o da 1,5 kalp. Tamam, ben de 1,5 kalbim. Ve de hiç etim yok.
Burası çok güzel oldu. Bir güldürüm.
Et topla.
Sen böyle ben şeye doğru gidiyorum senin oraya. Bak adıma.
Arkadaşlar geri döneceğim. Burada hem öyle bir lav gölü var ki. Bir daha düşmek istemiyorum. Evet arkadaşlar videonun başlığını çıkarttım.
Elmas bul.
Ya şurada varmış elmas. Gözümle Aa! Yemin ederim bir daha.
Kör.
Kazayım dedim, belki arkasında bir daha vardı.
Ama zaten ben onu görmüştüm ki.
Ya yalancı.
Vallahi görmüştüm.
Yemin ederim ben koymuyorum.
Ben bu koydu ya.
Allah arkadaşlar.
Dur şuraya bir meşale at. Yok üstlerde falan yok. Biraz daha kazalım.
Bence arkadaşlar kan koydu. Diyenler.
Ben
Ben
Arkadaşlar koymadım. Siz bence bana güveniyorsunuz da.
görmüyorum.
güvenemiyorum ben.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dı dı dın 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 dın.
Arkadaşlar ben kendi evimi bulamıyorum bu arada. Ha orada bir şey.
Dın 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 dın. Dın dın dın. Ananı.
Arkadaşlar yani küfür yok değil mi?
Yok da düşüyordum.
Aa, ne diyorsun sen ama?
Dın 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 dın.
Linçli.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Arkadaşlar bir daha. Neyse.
Arkadaşlar elmas diye girdik. Elmas bularak çıkıyoruz da yanlış yerden çıkıyoruz.
Salim. Salim.
Efendim.
Benim hanıma doğru gel, ben sana 8 tane demir vereyim.
Yok yok.
Oğlum eline mi kıracağım ya? Ay işken çıkıyor.
27 tane demirim var benim.
Ha?
Benim 27 tane demirim var.
Buradan mı?
Demir kılıç.
Tamam gerek yok sana.
Ya da var.
Lan!
Ne oldu?
Yanlışlıkla crafting table yaptım.
Buradan değil ya.
Geliyorum geliyorum bekle. Adım tam üstündeyim ben senin şu anda.
4 odunum var dedi mi tam?
Evet kır. Kır kır kır.
Harbi yol bulamadım.
Oğlum. Çubuk yapıp şey yapacaktım. Neyse. Bizde 10 tane demir var neyse. 4 tane demir, 4 tane basın daha iyi.
Buralarda hiçbir şey yok. Buradan da çıkıyoruz. Evet.
Gel gel gel.
İşte geliyor bizim asker.
Bekle. Geldim geldim Mete. Geldim. Bekle bekle.
Ve 16.
Daha onu kıracaktım.
Yardım ediyorum sana.
dakikadayız.
Neyse.
Arkadaşlar kalmış, yardım ediyorum.
Arkadaşlar sevinçten patlıyorum. Elmas diye girdik. Elmas diye çıkıyoruz. Ve çıktığım gibi creeper patlatıp öldürüyormuş beni.
Bu arada çok gülürüm. Abi abi.
Arkamda mısın?
Ama evimden çıkıyorum. Ya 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 ya.
Belki evin içine giriyormuş olabilir yani ben kapıyı açmış olabilirim. Her şey olabilir arkadaşlar.
Çok sevindim arkadaşlar da. İlk iki tanesi çıkınca üzülmüştüm.
Gel çıkar. Bana birazcık et verebilir misin?
Tamam gel.
1,5 kalbim bak, sakın vurma.
Burası nereye?
Şaka sen de olsa vurma.
Tamam.
Zırh çekebileceğim artık kendime.
Üstümde full bak bir sürü demirler falan filan var. Lütfen ölmeyeyim.
Bunu aldım.
Allah üç tane attım. Yeter mi?
Adamsın, yeter yeter. Canım da olsun da bana yeter.
Şu inek çok şey ya tatlış. Bak büyümüş. Lanetli inek. Sen iki bunu yaptın hocam. Benim buram kim kırı?
Evet.
Abi koy.
Burayı ben kırmadım.
Ben değil.
Ben de kırmadım.
Ben değil.
Abi koy.
Ya yalancı sen kırdın, evimin önüne
Abi koy.
Hayır.
geliyor diyor.
Videodan izle, inanmıyorsun. Videodan izle.
Daha yeni bir şey söyleyeyim mi? Ben sabah buraya geldiydim. Sabah buraya geldiğimde de kırıktı burası.
İnan inanma videodan izle.
Tamam isteyeceğim.
Karşı burada videodan izle, videodan izle.
Arkadaşlar
Ooo kaç tane var, alayım ben.
Zahmet almam. Bir şey almam.
Tamam, XP'sini aldım, geri koyacağım.
Hayır öyle bir şey yapma ya.
Sandığına koyuyorum, dur dur tamam.
Zahmet XP'leri kendim için. O sandığa koymayacağım mal.
Tamam al. Arkadaşlar zaten minnacık XP bile gelmedi ya.
Hepsi piştikten sonra alsan geliyor deli.
Bak. Seni öldürürüm ha. Adam olam.
Elmas kılıçla bir gelsem aynen şimdi yararlarsın. Mete.
Mete beni ev ziyaretine gelir misin?
Mete. Fırından bir şeyler alıyordum.
Sen tamam bak.
Yemin ederim almadım lan.
Tamam tamam.
Baktım sadece ne koymuş çocuk diye.
Ay benim ben şurada oğlum.
Allah Allah arkadaşlar ne yalancı çıktı ya.
Ha, ne yalancısı orada bakıyordun gördüm işte.
Ama bakıyordum işte bak sen dediğin gibi bakıyordum. Almıyordum.
Biz de bazı şeylere bakıyoruz da siz alıyorsunuz diyorsunuz.
Abi sen ben demir kılıçlı giysen ben korkmam ki.
Arkadaşlar benim evimi kim toprakla doldurdu?
Ben değil.
Ben değil.
Aa, Mete doldurmuş olabilir.
Neden ben? Ne olmuş olamaz mı?
Allah Allah.
Bölümde mi söylemişti hatırlamıyorum da. Söylemişti. Ben onun ağaç evini bir toprakla doldurayım demişti.
Ne alaka ya?
Arkadaşlar öyle bir şey demedi ama troll yapacağım dediydi. Küçük bir troll yapacağım dedi. Bu da bu troll sayılmaz yani bence.
O troll değil ki, o ilk başlangıç trolü. <laughs> Daha onların sonları var sonra.
Arkadaşlar demir set yapıyorum.
Ben de yapıyorum.
Ben de yapıyorum şu an.
Ama ilk ben yapacağım. Zaten.
Yaptım.
Hepsini mi?
Yok, iki tanesini yaptım.
Full set oldum.
Tamam bana ne?
Arkadaşlar Tekin ilk demir setini ben yaptım ve de ilk full setini de ben aldım.
Tamam bana ne yani? Yapınca ne oluyor? Şampiyonluk mu kazanıyorsun?
Yok sadece söylüyorum yani. Abinizi iyi dinleyin diyor.
Tamam sen seni dövüşe davet ediyorum.
Şaka şaka.
Artık geçeceğim.
Hayır.
Ya evet dersin. Adam gibi evet dersin ya da hayır dersin korkarsın.
Ne alaka ya, ne alaka? Ha geldi. Gel.
Ben sana dedim.
Arkadaşlar şansıma örümcek geldi evime.
Ben ok yaptım ki.
Ama ip çıkmadı. Bir tane ipi var mı birisinin?
Green the purple.
Benim malzemem nerede? Ben onu bilmiyorum ki. Ben şu an ev yapmadım. Aslında benim ev yaptım değil mi ben?
İstiyorsan benim evimde kalabilirsin.
Ben ev yaptım değil mi? Evet.
Ama o ev korumasız.
Şunlar yedekte dursun.
İstiyorsan benim evimde kalabilirsin bak.
Evet arkadaşlar full sete döndük. Aslında kaskı çok da sevmiyorum da yine de yaptım. Ne olur ne olmaz.
Selamun aleyküm Steve. Gel.
Aleykümselam dur.
Allah.
Sen kimsin lan? Sen kimsin de bana müdahale ediyorsun?
Valla 3 kalbim var.
Sen daha demin bize trip mi atıyordun?
Oğlum hepiniz zırlanmışsınız hepiniz.
Lan!
Ben adı kütle vurayım mı? Abi ok mermisi varsa bana versene.
Hiç yok.
Bir demir veririm.
Aa!
Yapma.
Çok iyi.
Alma.
Geceliğim de çıktı. Ya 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 ya.
Oğlum ben sana bilerek attım.
Bir ok benim sana bir demir mi?
Hayır bir ok değil.
Okum varsa verebilir misin?
Yok. 15 ok mermisini.
Oha vermem. Ya olursa verirdim de özür dilerim. Sen bana bir tane örümcek ağı verin.
Arkadaşlar geceliğimiz çıktı.
Bir örümcek ağı verene bir demir.
Ben öncü kanunlarım.
Evet geceliğim var benim.
Ha tamam gel gel vereyim.
Ya bir çık.
Ya lütfen verin ya bir tane ya.
Bende 4 tane varmış.
Yes adamsın, verebilir misin?
Vereceğim de.
Adamsın. Ama
Bana 2 tane ver.
Ben kamp kuruyorum bu arada.
ben demir vermesem olur mu?
Ha?
Ben demir vermesem.
Ha.
Öyle bir şey yok.
Sana ne? Ben...
Anlaşmıştık ama abi.
Tamam öyle olsun. Vereyim.
Bak sen öyle olsun, öyle olsun.
Hadi bana da 2 tane versen.
Tamam vereyim.
2 demir.
Bak sandığına koydum.
Tamam gördüm.
<laughs> Ver.
Green the purple.
Attım.
Evimi ışıklandırıyorum.
Teşekkürler, teşekkürler.
Purple.
Bu arada ben kamp kuracağım. Oğlum 2 saattir koydum. Daha yeni bitti eşyalarım. Şunu şöyle.
Hadi bu ineği ne zaman alacaksın buradan?
O lanet inek ona bulaşma, lanetini sana bulaştır.
Bulaştırsın daha.
Vallahi bir kez vurdum ama lanet falan gelmedi bana.
Lanet gelmedi mi? Lanetlendin.
Evet arkadaşlar 23. dakikaya gelmişiz.
Bu arada bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bir gel. O nasıl yapılıyordu?
Bak. Ben...
Şaka şaka biliyorum o
Durun arkadaşlar.
Ha, tamam.
Bir Photoshop alıp çıkalım. Evet arkadaşlar. Bye bye.
Durun durun bir şey yapacağım.
Baba. Durun arkadaşlar bir şey yapacağım.
Bye bye.
Allah! <laughs> Arkadaşlar zombi gel. <laughs> Allah öleceğim öleceğim öleceğim.
<laughs>
Görüşürüz.
Öptüm bye. Arkadaşlar bu zombi bana takmış.
Bye bye.